Hangi dizide başrol oynamak isterdin?
Hangi dizide yakışıklı oyuncular varsa <laughs> o dizide başrol olmak isterdim.
Hangisinde olmak isterdin?
Çal Kapımı.
Sen Çal Kapımı'nda Hande Erçel rolünde.
Evet.
Neden direkt Kerem Bürsin'e mi?
Kerem Bursin var orada yani.
Yeterli diyor.
Yeterli, o herkese yeter. <laughs>
Hekimoğlu. Memoli.
Neden?
Yani serseri, berduş, o yüzden abi. Bu kadar.
Serseri mi olmak istiyordun?
Evet abi ya. Vurdum duymaz olmak isterdim. Olmak isterdim. Hain olmak isterdim. Olmak isterdim ama olmuyor işte.
Ama bir de doktor olmak isterdin.
Yani evet. Kariyerimiz düzgün olsun yeter abi.
Çukur dizisinde oynamak isterdim. Yamaç'ın.
Neden?
Çünkü o diziyi seviyorum. Çünkü o karakter de bende var. Hızlıyım, çeviyim, atikiyim. Çok oynamak isterim o ben dizide.
Peki orada mahalleni korur muydun?
Korumaz mıydım ya? Ben Gültepe'mi koruyorum. Ben Roman mahallemizi koruyorum ben. Her gün koruyorum Allah'ın izniyle. Tabii.
Abi Ezel'i baştan çektirip Kenan İmirzalıoğlu'nun yerine geçmek isterdim. O öyle bir intikam. Öyle bir hırs bu yendeki.
Nasıl intikam alırdın? Kimden alırdın?
Aynı şekilde Eyşan'dan alırdım. O hayatı ben de yaşamak istiyorum. O Maserati'nin egzozundan çıkan duman. O Eyşan'dan alınan intikam. O Cengiz'le yapılan... Neyse şimdi ben bir şey...
Peki Eyşan'ı affeder miydin sonunda?
Eyşan'la Ezel'in aşkı bir başkaydı. Affedilirdi. Çünkü
Sen affeder miydin?
Ben de affederdim.
Aşk-ı Memnu. Yani Bihter olmak isterdim.
Neden direkt Bihter olmak isterdiniz?
Ya bir filmi bir farklılık katıyor. Heyecan, tutku, o yüzden. Hani onu bir yaşamak isterdim diye.
Leyla ile Mecnun'da başrol olmak isterdim.
Neden?
Oyuncular olsun, dizinin içeriği olsun. Yayınlandığı zaman çok bize hitap etmişti. Hatta yayından kaldırıldığında bayağı üzülmüştük. O dizi içimizde ukde kaldı, o yüzden diyorum.
Başrol oyuncusu Mecnun karakterini oynamak istiyorum.
Ali Atay. Ali Atay.
Sefirin kızı Nare. Yani çok duru bir güzelliği var. Çok güzel kendini yansıtıyor. Çok profesyonel. O yüzden onu oynamak isterdim herhalde. <laughs> Evet, maalesef bağırsaklarında sıkıntı varmış.
Hastalandı, ayrıldı.
İnşallah tez zamanda sağlığına kavuşur. Çok seviyoruz.
Kurtlar Vadisi abi.
Hangi karakterle?
Polat Alemdar tabii ki de.
Neden?
Abi adam ölümsüz ya. <laughs> Ölümsüz bir karakter var abi.
Sen de ölümsüz mü olmak istiyordun?
Sonunu düşünen kahraman olamaz abi.
Bir zamanlar Çukurova'da oynamak isterdim. Züleyha karakterini oynamak isterdim. Kendisini çok beğeniyorum. Ve kesinlikle çok iyi bir örnek olduğunu düşünüyorum. Tabii bazı duygusal konularda olmasa da eskiye nazaran şu anki biz kadınlarımızın bazı yaşadığı zorluklar karşısında onun daha iyi bir tutum sergilediğini ve yeni nesile biraz daha örnek olduğunu düşünüyorum.
Masumlar Apartmanı'nı çok yakından takip ettiğim için orada oynamak isterdim. Mesela İnci rolü çok güzel oynayabileceğim bir rol <laughs> bence.
Nasıl oynardınız?
Nasıl oynardım? Yani bilmiyorum. Yakışırdı hani.
Peki Han'a aşık olur muydunuz?
Ben olurdum. Benim öyle saçma huylarım var. Olurdum ama anlardım sonradan. Hani İnci kadar uzatmazdım durumu.
Kurtlar Vadisi. Yani Polat Alemdar olmak isterdim. Ya da Memati Baş.
Hangisi? Memati mi Polat mı?
Şimdi çok zor aslında bunları ayırt etmek. Memati Baş diyeyim ben. Yani karakter bakımından.
Şu anlık abi zaten fenomen olarak Çukur var. Çukur'da oynamak isterdim. Yamaç abimiz ya. Yamaç abi.
Neden Yamaç olmak isterdin?
Abi de Cumali olmak isterdim abi. Cumali abi ters adam.
Kim olurdun? Yamaç mı Cumali mi?
Yakışıklılık olarak Yamaç ama böyle akıl olarak ters yapısı olarak da Cumali. Öyle.
Cumali daha akıllı Yamaç'tan.
Efendim?
Cumali Yamaç'tan daha akıllı.
Bir tık öyle. Aynen.
Nasıl bir akıllılığı var?
Abi adam ters. Yani gidere gider yani, anladın mı abi? Adamda R yok. Yaptı mı yapıyor. Bir de burayla düşünmüyor direkt. Hemen bilekle düşünüyor. O biraz bana yakın.
Kim olurdun?
Yamaç abi, o da yakışıklı. <laughs>
Sadakatsizdi. Asya olmak isterdim.
Sanki Deren karakteri daha iyi yakışırdı.
Pardon.
Asya mı? Neden Asya olmak isterdin?
Cool bence. Daha cool geliyor yani. Evet, tabii ki de. Evet.
Peki Asya olsaydın Deren'e ne yapardın?
Döverdim onu.
Alev Alev dizisinde Ömer olmak isterdim. Evet. Neden abi? Seviyorum adamı. Azar Kurtuluş. Biliyorsunuz değil mi? Aynen onu seviyorum abi. Evet, beğeniyorum. İzliyorum, kaçırmıyorum dizilerini.
Çukur dizisinde abi. Baytol olmak isterdim.
Vartolu Saadettin.
Evet.
Ne yapardın Vartolu olsaydın?
Yani abi nasıl desem sana, meşhur olurdum, daha çok tanınırdım. Daha çok takipçimiz olurdu. Güzel olurdu abi.
Ezel'de oynamak isterdim başta. Ezel Bayraktar.
Neden?
Çünkü arkadaşlarından bir ihanet görüyor orada. İntikam alıyor. Çok hoşuma gitti intikam alması. O yüzden ben de Ezel Bayraktar'a oynamak isterdim yani.
Arkadaşları sana ihanet etseydi ne yapardın?
Ezel'in yaptıklarının aynısını yapardım ama orada tabii bir faktör daha var. Aşık olduğu bir kadın var. Eyşan. Eyşan olmasaydı ben de aynısını yapardım. Eyşan olduğu için farklı gelişiyor tabii orada olaylar.
Peki sen affeder miydin Eyşan'ı?
Onun kadar sevseydim affederdim ben de.
Eşkıya dünya hükümdar olmaz.
Yani devlet işleri ağır, küfürlü şeyleri yok, açık saçık şeyleri yok. Tam bana göre.
Kimin rolünde oynamak isterdin?
Tabii ki de Hızır Çakırbeyli. <laughs> Oktay Kaynarca.
2003'ten beri takip ettiğim Kurtlar Vadisi dizisinde tekrardan başlamak üzere Kurtlar Vadisi Kaos dizisinde oynamak isterdim.
Kimin rolünde oynamak isterdin?
Ya tabii ki Polat Alemdar demek isterim ama o adam başka yani. Onun sağ kolu olarak olabilirdi.
Memati Baş.
Yani.
Diriliş Ertuğrul.
Hangi karakter?
Diriliş Ertuğrul.
Neden?
Çok biliniyor. O yüzden.
Sadece bilindiği için mi olmak istiyor?
Evet. Çünkü Türkiye'de sadece bilinmek önemli. Başka bir şeyin önemi olduğunu zannetmiyorum.
Kuruluş Osman. Çünkü geçmişimizdeki büyük dedelerimizi ve onların başarının öyküsünü anlatan hikaye ve şu zamanda da genelde hep böyle dedelerimizin olsun, eskideki büyük büyük babalarımız olsun hep onları kapatıyorlar ve şu anki Avrupa dönük yani modern insanlar denen kişileri ortaya koyuyorlar. Çok saçma.
Hiçbir dizide. Çünkü konuları işleyemiyorlar. Yani şu anda Osmanlı olsun, Uyanış Selçuklu olsun, ne bileyim hiçbir dizilerini asıl Osmanlı'ya göre, şeyimize göre hiçbir şeyi doğru düzgün işlemiyorlar. İlla ki bir yerde kıvırıyorlar.
Peki sen başrol olsaydın belki düzeltirdin.
Tarih neyse onu yapardım. Tarihte ne işlemişse onu yaparım. Yani öyle bir kılıçla kalkıp da 100 kişiyi öldüren bir padişahımız olmadı. Ama bunlar sağ olsunlar bir kılıçla bir ordunun içerisine girip çıkıyor.